Selamlar çocuklar, gençler ve hep genç hissedenler. Videomuza hoş geldiniz. Hello Neighbor Nick'in günlüklerini oynuyoruz. Son kaldığımız videonun devamı. Orada bir bölüm bitirmiştik. Bu diğer bölüm. Sanki birinci bölüme geçmişiz gibi bir bitişle başlamıştı. Ama esasında tabii ki öyle değil. Şurada dolapta bir tane. Eyvah! Eyvah eyvah! Gördü bizi herhalde bir yerde. Soru işaretleri var ya da görmediyse de yaklaştı. Hemen çıktık. O dolapta ya da mutfakta herhangi bir yerde şu anahtarı alıyoruz. O bize lazım çünkü. Şimdi ya da lazım mı değil mi bilmiyorum. Orada işte aldık biz lazım olur diye. Şimdi bekliyorum. Bakın bakın orada mutfakta orayı araştırıyor. Dolabı açık bıraktık. Oraları inceliyor. Görüyor musunuz dayı? Wilson dayı. Senin burada tuzakların çok fazla ve ben o tuzakları nasıl geçeceğimi tam da bilmiyorum. O yüzden biraz uzaklaşsın diye bekliyorum. Gözlüğü taktım çünkü o zaman dayımızın nerede olduğunu görebiliyoruz. Bakın kapının arkasında, içeride. Orada. Şimdi ne yapıyor? Onun gitmesini bekliyoruz içeri girmesi için. Buraya geliyor sanki. Aa yok. Şeye geçti. Diğer odaya geçti. O geçmişken biz hemen çıksak, bir yerlere gitsek spor yapıyor. Şurada eğilip geçiyorum ki fark etmesin. Şurada da eğildim ama yine de olmadı. Hemen şu kapı açıldı. Oradan buraya girecek sanırım. Ben şuradan yukarı çıkacağım. Hızlıca şurada da tuzaklar var. Aman Allah'ım, nereye girsem, dolaba girsem. Yakalar mı beni? Aa, soru işareti oldu. Bekleyeyim o zaman. Çünkü muhtemelen gelecek ama buraya girdiğimi görmediği için bunu açamayacak diye umuyorum. Artık tuzaklar daha farklı. Yani tuzakların... Aa, aşağıda. Aşağıdaydı. <gasps> Eyvah, şimdi gelecek işte. Şimdi gelecek abi, biz şu dolapta saklanalım. Geliyor, gördünüz mü? Çünkü tuzağı tetiklemiş gibi olduk. Tam olarak tuzağa yakalanmadık ama buralarda bizi arıyor. Odaya girdi. Dolaba bakmadığı sürece sorun yok. Muhtemelen bakmayacak. Tekrar dönüp gidecek. Evet. Şimdi bize bir yeşil anahtar lazım. Yeşil anahtar girişte bir yerde miydi? Neredeydi ya yeşil anahtar? Yeşil anahtar neredeydi? Şimdi arayıp bulalım önce o yeşil anahtarı. Sonra tekrar yukarı çıkalım.
Dayıcım, dayıcım neredesin? Burada mıydı? Heh, burada. Bu yeşil anahtarı alıp tekrar yukarı çıkacağız. Ama yukarıda mı? Nerede? Arka arka gidiyorum. Beni görmesin diye. Aa, orada. Orada kaçıyoruz. Gördü, vallahi gördü. Kaç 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 kaç. Kaç geliyor, kaç geliyor, kaç. Şuradan bir yerlere döneyim, saklanayım. Eve kadar gitmeyeyim ya da yukarı mı çıksam şuradan? Yukarı çıksam da buradan bakın. Buraya mı geliyor ya o? Ay dur bir şuradan. Nerede acaba? Göremiyorum ki, hani gözlük de yok şu an. Nerede acaba? Atlasak mı aşağı? Dur gözlüğü takalım. Nerede? Aa, içeride bir yerde. Şöyle atlarsak aşağıya bakın. Galiba şu içeride bir yerde. Evet. Buraya geliyor sanki. Yok, mutfağa gidiyor. Mutfağa girdi. Biz hemen koşalım. Evet, yukarı tekrar çıkacağız. Yeşil anahtarımızı aldık ama şu tuzaklardan nasıl geçeceğiz yakalanmadan? Tuzaklar hareket ettiği için dur şurada bir bekleyelim. Tamam. Aşağıda spor yapıyor. Tamam. Şu kapının oraya geçeceğiz. Orada tuzak ilerledi. Evet, hemen şuradan girdik. Şu yeşil kapıyı açtık. Evet. Çok yorucu. Yani nefes nefese kaldım. Bakın burada levye var. Evet, o levyeyi almamız lazım. <gasps> Geliyor. Geliyor, ne yapsak? Nereden geliyor? Nereden? Dolap dolap. Dolaba girelim. Şimdi buraya gelecek. Evet, şimdi tehdit geçene kadar bekleyeceğiz. Belki gelmez diye umsam da bir bekleyin. Bakın geliyor, bir geliyor. Merdivenden iniyor. Evet, geldi. Dayı, dayı. Dayı biz yokuz. Yokuz biz dayı, yokuz. Sen çık git hadi. Çık git dayıcım, hadi git. Hadi git. Evet, o çıkarken biz de ne yapacağız? Emin olduğumuzda çıkıp levye ile kapıyı açacağız. Sonunda levyeyi aldık çünkü. Evet, çıktı. Yukarıda bir yerde bakın yine spor yapıyor. Hemen şurayı açıyoruz. Evet, burayı da açalım. Zaten alt kattayız. Yine nerede gördü beni ya? Of, sıkıldım senden dayı. Bir rahat bırak artık bizi ya. Of. Nerede acaba? Şimdi gözlüğü tekrar mı taksam diye düşünüyorum ama son ne kaldı? Fotoğrafını çekeceğimiz yer kaldı herhalde. Levyeyi de aldık. Nerede acaba o? Evet, şimdi aa, kapıda. Dur. Heh, diğer odaya giriyor yine. Biz buradan çıkalım hemen. Yukarı çıkalım.
Yukarıda bir yerde çünkü muhtemelen. Bakın aşağıda mı? Ama burayı açmamız lazım. Burada ne alacağız ki? Şimdi şu ışıktan kaçarak levyeyi de kullanıp burayı açmamız lazım. Ben bu gözlükler olmazsa bu bölümü herhalde bitiremezdim. Çünkü nereden çıkacağı belli olmuyor. Evet, şimdi kapıyı açtık. Hemen gireceğiz ama şu ışık bir daha gitsin. Hemen girelim içeriye. Evet, girdik. Oh, tamam. Son kısımdayız. Burada bir şey var mı? Çarkları toplayalım. Çarklar önemli. Fotoğrafını çekeceğimiz şey oradaydı. Ama önce şuradaki çarkları da alalım. Evet, şimdi de şurada bir şey var mı? Ne yapalım? Çekelim mi artık şunun resmini? Bakın dayımız da orada. Resmini çekiyoruz. Ne diyor? Bakalım, okuyalım. Bölüm bitirmek üzereyiz bu arada. Eğerim benimle tam olarak akşam 8'de buluştu. Yüzündeki ciddiyete bakılırsa bu büyük bir operasyon olacaktı. Öyle de oldu. Düşman hatlarını aşmıştık. Deniz komandolarını yarışır harekattı diyor. Okuyamadım <laughs> devamını. Evet, bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ne diyor? Operasyonun sonuna kadar neden orada olduğumuzu bilmiyordum. Ama çiftçisi bizi yakalamadan tüm lamaların yanından sessizce geçip depoya vardık. Kilidi halletmem gerekiyordu falan filan diyor. Neyse, siz okursunuz. Yani bölüm burada. He. Depoda yığılı düzinerce Aziz Nick'in sevimli lamaları tabelası vardı. Neyse ya, bunları okuyun, çok da gerekli şeyler değil bence. Bu arada başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kal.
Evet, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Like, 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 like.
Hoşça kal. Hoşça kal.